Yepyeni bir videodan herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant oynuyoruz. Şu kill'i alsaydık iyi olacaktı. Arkadaşlar Valorant mobile oynuyoruz.
得闪了，小心此处。
Bak, anan, anan, anan. Ya kafa vuramadım Allah seni.
爆能器落在 B 区。
Nasıl vuramadım kafasından ya? Abi botum ben, yemin ediyorum botum ya. Arkadaşlar ilkeli mazur görün. Şimdi hiçbir şey almadım. Sadece bir şerif aldım. bin kredim kaldı. Onu da bir daha kel kullanacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle B'ye doğru gidelim. B'de arkadaşlar tutacağım. Birisini vurup onun tüfeğini alacağım.
我 准备好了，贤者。
Tabii hedefim bu yönde. Bakalım. Hadi gel.
先走一步。
Kanka gelen giden yok. Oğlum nerede? Hepsi A mı lan?
爆能器已部署。
Oha. Bir dakika gençler, sakin olun.
先走一步。
Kanka şuradan birini kesebilir miyim? Lan kafa nasıl gitmiyor oğlum? Lan kafa gitmiyor oğlum.
还剩一名敌人。
Kafa. Lan tüfeğim yok, tüfeğim yok.
我是说，算你有点 眼光。
Girin lan girin.
先走一步。
Lan vandal ver. Öldük. Arkadaşlar M S var. B M Allah
攻方获胜。
们是脑血栓吗？
kahretsin ya.
为什么不拆弹？我被闪了，你们也被闪了吗？
Ters direkt kaybettim. Ya Çinliler de konuşuyor. Ağzına
你你还有你你这个你这个
赋予他人的有没有想过是从
呃幽影。
Bunların seslerini kapat.
来的？
Tamam arkadaşlar, bu turu artık yargıda atacağız. Niye derseniz Vandal'ım var. Şimdi Vandal'la arkadaşlar işlerinden geçmeyi planlıyorum inşallah. Hadi oğlum. Hadi Neon. Koş biraz.
上上上上上上，先走一步。
Çık kanka önümden. Geliyor.
防守 A 区。
Koşun ya, koş ya, gerizekalılar koşun. Ben size dedim gelmiyorlar diye.
快没能量了。
Aa kuruyor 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 kuruyor.
爆能器已部署。
多名敌人在 A，小心此处。
Göster kendini. Ya çıldır. Sakin. Sakin olun dayı.
先走一步。
Çık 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 önümden. Çık önümden dedim.
还剩一名敌人。
Gerizekalı çık dedim. Gerçi adamın suçu yoktu lan. Benim suçumdu ama neyse. Sinirimi çıkartmış oldum. Yoru kaldı bir tek. Yoru'yu da alırsınız bence.
守方获胜。
做得很好，不过事情还没结束。得闪了，先走一步。
Ulan elektrikler gitti. Kendi şeyime geçtim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz yarısı şey kaldı. Dalın dayı.
爆能器已部署。
别眨眼哦，先走一步。
Yat aşağı. Ver pençeyi. Oğlum A'ya kurmuş bunlar ya. Ya ultiyi bastık ya. Lan oğlum ultim boşa gitti. Allah'ın cezaları. Bizim takım ne yapıyor? A'dalar oğlum, A'dalar. Ne yapıyorsunuz? Ver dayı. Şerif aldım. Yeni tura geçtik arkadaşlar. Şimdiki Şerif'le var ya, analarını var ya belleyeceğim, belleyeceğim. Şimdi izleyin.
上上上上上上，得闪了，先走一步，先走一步，得闪了，上上上，得闪了，先走一步，上上上，得闪了，先走一步，先走一步，上上上，得闪了，上上上，先走一步，先走一步，得闪了，上上上，得闪了，上上上，上上上，先走一步，先走一步，得闪了，上上上，得闪了，先走一步，得闪了。
Evet, tur başladı.
夜路已灭。
Yat aşağı. Sen kimin almak kim köpek?
还剩一名敌人。
Uf, nasıl vurdum lan ben onu?
爆能器已部署。
Oh my god.
完 美团灭。
Aferin lan team. Gözüme girdiniz team. Ama bak benim sayemde arkadaşlar, ben açtım orayı bu arada. Ya ben olmasaydım biraz zor alırlardı bak. Açıkçası şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Abi bir guardiyan çekeceğim ben. Tek tek sıkacağım çünkü birazcık böyle fantazi istiyorum. Kafalarını patlatmak istiyorum tek atıp. Kesin kalsın. O yüzden şey aldım. Guardian.
Hadi başlayın lan.
先走一步。
Ben gelince hepsi buradan gelesi geliyor anasını satayım.
干掉了。
Kanka.
爆能器落在 中区。
Ya abi arkadan geldi ya. Şaka gibi. Vurursun Reyna'yı. Hadi vurursunuz. O Reyna'yı vurun. Öcümü alın. Güzel oynuyorum lan ama yine idare eder. Bence gayet normal oynuyorum yani. dokuz kill almışım. yedi kere ölmüşüm. dört de asistimiz var. Güzel.
准备 完毕。
on iki kill almış birincisi zaten takımın M V P'si. Bence güzel oynuyorum yani.
我拿到爆能器了。
Ya ne yapıyorsun sen ya?
小心这里，中区有敌人。
还剩一名敌人，
怎样？
攻方获胜。
Ya herkes benim nişangahımı kopyalamış anasını satayım. Şuna bak.
一群不认识的人想要了我的命，算了。
Tekrar Guardian alacağım. Abi aim ustası olduğum için ben kafaya tek atıyorum genelde arkadaşlar. O yüzden Guardian'dan devam ki. Pompake. Kanka beni takip etmeyin bak. Vallahi kafanı yorarım senin ha.
上上上！我准备好了，贤者，我 们能行。
Yemin ediyorum kafayı yararım.
完了，
Sen yak.
爆能器落在中区。
Ver kanka. Beleş Phantom alırım tabii ki.
先走一步。
Git sen öl.
小心头。
还剩一名敌人。
上上上！
Şuraya kur da ya.
爆能器已部署。
Tek yoru kaldı. Hadi yoruyu da alırız ya. Ben alırım yani yoruyu bence. Yani kendime güveniyorum.
敌人在 B。
别闪了！
Güzel.
攻方 获胜。
Aferin lan Camper.
这工作我是不做。
Kafasını yapıyorum. Aferin.
我的大招好了，
他们暴露了弱点，放下爆能器了。
Kanka şöyle özelliklerimi alayım ben.
上上上！
So so so.
先走一步，先走一步，别闪了！先走一步，上上上！别闪了，别闪了！上上上！先走一步，别闪了！上上上！先走一步。快没能量了。夜路已灭。
Sen yat. Ne oluyor? Arkadan mı bastılar lan?
爆能器已部署。
别闪了！
Kanka benim kill almam lazım ya. Neyse şimdi takıma gideyim. Ölecek hepsi zaten.
能量快耗尽了，
还剩一名敌人，
先走一步。
攻方获胜。
Kazandık mı lan? Aferin lan takım. Ne ballı bir takımmış lan bu.
收到爆能器，绝不手软。
Ne götlek bir takımmış lan.
见谅。
小心！
Abi. Neredeler oğlum? Öldün mü lan hepsi?
来我这儿，回来抱抱。
Her biri öldü.
还剩一名敌人，
Lan.
进攻方
Ananı ya, ananı ya. Silah alası geldi.
攻方获胜。
Son tur arkadaşlar. Şimdi ultiyi açıp basacağım. Veya bıraksam takım halletsem ya.
赛点。
收到爆能器。
Odin alacağım amına koyayım. Son tur zaten. Son tur Odin aldım arkadaşlar.
先走一步，
Odin'le yargı da yapacağım.
上上上！别闪了！先走一步，上上上！
下一个是谁？
多名敌人在 A，
Kankalar bir saniye.
还剩一名敌人，
Neredesin Pando?
别闪了！
Lan oğlum ne ara bitti oyun? Vay be. Aferin lan takım. Hadi lan size.
攻 方获
Arkadaşlar video bu kadar da Allah'a emanet. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.